Ramazan'ın son günü yani Arefe günü iyi kalpli bir adam ailesinin bayram ihtiyaçlarını almak için dışarı çıktı. Caddede yürürken kendisine borçlu olan bir arkadaşını gördü. Onu utandırmamak için yolunu değiştirdi. Dolaşırken gözü yaşlı Allah'a şöyle diyerek feryat eden bir kadına rastladı. Ey Rabbim, sen benim ve üç çocuğumun halini biliyorsun. Ne Arefe ne de bayram günü evimizde yiyeceğimiz bir şey yok. Allah'ım, halimi sana arz ediyorum. Sana güveniyorum. Kadının feryadına adam çok üzüldü. Kadın evine gidinceye kadar bir köşede bekledi. Kadını takip ederek evini öğrendi. Sonra kendi evinden karısını alıp tekrar buraya geldi. Kapıyı çalıp içeri geçtiler. Ev tam takır kuru bakırdı. Bayram için ne bir yiyecek ne de bir giyecek vardı. Bunu gören adam kendilerine yapacağı bayramlık alışverişi onlara da yapmadan oradan ayrılmayacağına dair yemin etti. Pazara gidip et, sebze, meyve ve elbise aldı. Kadının evine geldi. Kadın, bütün bunlar da nedir? Ne diyeceğimi bilemiyorum ama şu an bunları koyacak bir buzdolabımız yok. Yıllar önce bozuldu, biz de sattık. Adam, yeminim olsun çocuklarımız çocuklarım gibi. Bu gece mutlu uyuyacak dedi. Adam tanıdığı bir mağazaya gitti. Konuşup anlaştılar. Hemen bir buzdolabı yükleyip kadının evine getirdiler. Adam kadına, artık etini, meyveni, sebzeni buzdolabına koyabilirsin. Yorulduk, bir çayını içeriz dedi. Kadın ağlayarak özür diledi. Komşumuzdan bir koşu getireyim olmazsa, bir aydır tüpü dolduramıyoruz. İhtiyaçlarımız için onu da sattık dedi. Adam gülümseyerek, vallahi bir çay içmeden buradan gitmeyeceğim dedi. Sonra gidip bir tüp alıp geldi. Çocuklar kendileri için koşturan bu adama babalarıymış gibi üzerine atladılar ve öperek ona sarıldılar. Adam sonunda çayını içti. Gözlerinden akan sevinç gözyaşlarına engel olamadı. Sonra eşiyle birlikte kendi ihtiyaçlarını almak için çıktılar. Gece yarısı evlerine döndüler. Çocukları uyumuştu. Adam, Allah'ım, yetimler için kendi çocuklarım mahrum kaldı. Ama olsun dedi. Sabah namazından 2 saat önce uyudu. Rüyasında daha önce kimsenin göremeyeceği güzellikteki bir yerde yürüyordu. Bir ağaçtan meyve koparmak istedi. Ona, bu senin için değil, sıradan insanlar için, seninki orada diyerek semayı işaret ettiler. Adam kafasını kaldırınca daha önce görmediği güzellikte meyveler gördü. Tadına baktığı anda lezzetinden uyandı. Çok mutlu oldu. Abdest alıp namazını kıldı, sonra bayram namazı vaktini bekledi. Bu bayram herhalde adamın geçirdiği en güzel bayram oldu.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.